yediden sekize geçtim. Aslında okul yeni kapandı. Yaz tatilindeyim. Ay seneye de L G S var. Ders mi çalışmalıyım? Ne zaman başlamalıyım? Nasıl çalışmalıyım? Ay ben ne yapacağım?
Gibi sorularınız varsa tam olarak doğru videoyu izliyorsunuz. Yapılacakları hemen anlatıyorum. O halde video izlemeye devam edin. Önce tatil yap. on beş Temmuz'a kadar güzel güzel dinlen. Seni ne keyiflendiriyorsa onunla vakit geçir. Hiçbir şekilde L G S ya da dersleri düşünme. Sadece dinlen. Çünkü bize seneye çok lazım olacak bu zihin ve bu beden. on beş Temmuz geldi. Artık ne yapacaksın? Çalışmaya başlayacaksın. Kendine çok güzel bir ders programı hazırlayabilirsin. Seni sıkmayacak, seni yormayacak ve istediğin şekilde istediğin kadar çalışabileceğin bir ders programı hazırlayabilirsin. Yemek saatlerini, uyku saatlerini ve en sevdiğin dizinin saatlerini hesaba katmayı unutma. Bundan önceki hayatında kitap okumayı seviyorsan, ben çok kitap okurum diyorsan o zaman şanslı taraftasın. Çünkü günde sadece otuz tane Türkçe paragraf sorusu çözmen senin için yeterli. Ama ay kitap okumaktan hiç hoşlanmam diyorsan orada biraz sıkıntı var. O zaman günde altmış ya da elli tane Türkçe paragraf sorusu çözmen gerekiyor. Çünkü L G S'de bütün derslerde başarı eşittir okuduğunu anlamak. Ne kadar okuduğunu anlarsan o kadar doğru soru cevaplarsın. Peki hocam matematik için ne yapmalıyız diye soruyorsanız o da çok basit. yedinci sınıf konularından özellikle oran orantı ve denklemler konusunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu konuları hallederseniz sekizinci sınıfta bu konularla ilgili kısımlarda çok rahat edeceksiniz. Peki İngilizce dersi için ne yapabilirsin? Tabii ki çözümü çok basit. Videonun altına yazacağım kaynağı satın alıp onun üzerinde çalışabilirsin. Öncelikle kelimeleri ezberlemen şart. Kelimeleri ezberliyorsun, sonrasında da kitap içerisinde bulunan etkinlikleri çözüyorsun. Böylece İngilizce'de senin için en önemli olan şey kelimeler problemini sene içerisinde değil yazdan çözmüş oluyorsun. Bu da sana artı bir kazandırır. Ama ben kelimeleri okuyarak ezberleyemiyorum ki sadece. E o zaman çözüm çok basit. Fatma Uyar İngilizce'yi takip etmeye devam ediyorsun. Çünkü bu yaz birlikte çalışacağız.